5 sene önceki durumları, formaları, durumu, formaları değiştir. Yani 5 sene önce mesela 5 sene, 4 sene önce hangi takım daha çok topa sahip olur oynar?
5 sene önce. Fenerbahçe.
Fenerbahçe. Şimdi ise tam tersi olacak.
5 sene, bak sana bir şey söyleyeyim mi? 5 seneye bile gitmene gerek yok. Yani 2,5-3 sene öncesine de gitsen olur.
3 sene önce. Yani bence manzara hem zaten lig sıralamasındaki manzara 5 sene önce Başakşehir bu durumda değil tabii, 14-15 değildi ama Fenerbahçe'nin yine de deplasmanda dahi olsa favori olduğu, topa daha fazla hükmedenin Fenerbahçe olduğunu düşündüğümüz, olacağını tahmin ettiğimiz bir yapıdan şimdi Medipol Başakşehir'in oyun gücünün çok daha yüksek olması, takım kimliğinin daha oturmuş olması nedeniyle Başakşehir'in hakimiyetinde iş. Yani Başakşehir'in o dediğimiz gibi Robinho üretebilecek mi? Arda üretebilecek mi? Eğer bu isimler tıkanırsa mesela Adebayor'u geçen maç sürekli ısındı. Hatta bir lastikle ısındı ya sürekli bir. <laughs> Adebayor'u belki yavaş yavaş kullanmak isteyebilir. Çözüm alternatifleri de var Abdullah Hoca'nın.
Tabii. Yok, alternatif var.
Biraz Fenerbahçe'nin kitleyeceğini ve işte Moses'la, belki işte Soldado'yla, belki kullanabileceği Alper'le, hızlı hücumlarla vurmaya çalışacağını düşünüyorum. Yani Medipol Başakşehir'i yine pas oyunuyla geçmeye çalışmak Fenerbahçe'nin oyunu çok olgun olmadığı için Fenerbahçe açısından mümkün olmadığını düşünüyorum ben.
Beşiktaş'la Başakşehir birebir aynı karakterde takımlar değil ama hani zorluk derecesi olarak benzer bir zorluk derecesinden bahsedebiliriz.
Evet.
Tabii ki Vodafone Park'ın atmosferi Fatih Terim Stadı'nda olmayacak. Ama soru şu. Şimdi ilk yarıda Fenerbahçe'nin hücum planı neydi Beşiktaş maçında? Maçın ilk yarısında hızlı oyuncuları savunma arkasına koşturmak. Yani kadro seçiminden zaten bunu anlıyoruz.
Evet.
Öyle değil mi?
Evet.
Ama bu hiç olmadı. İkinci yarıda Fenerbahçe oyunu nasıl ele almayı başardı? İki tane daha pas kabiliyeti çıkanlara göre, oyunda olmayanlara göre yüksek oyuncu, kanat oyuncusuyla ve onların içeri gelmesiyle, kalabalıklaşmasıyla oyunu ele almayı başardı.
Orta sahaya yardım etmesiyle kalabalıklaştı.
Soru şu. Beşiktaş maçının ilk yarısı mı, Başakşehir maçının başlangıç taktiği, stratejisi olacak yoksa Beşiktaş maçının ikinci yarısı mı?
Çözüm planı. He.
Ne diyorsun? Zor bir soru. Yani 3-0'dan 3-3'e gelinmiş olması, 3-0'dan 3-3'e gelinmiş olmasına rağmen yine de o kararı vermek, evet ya bu ikinci yarıyı ben alayım buraya, kopyala yapıştır yapayım yani tabii tam öyle değil.
Zor bir soru ama bence Fenerbahçe için ipucu.
Yani bunu referans alayım kendime demek yine hala çok kolay değil.
Ama işte Soldado, Valbuena, Ayew, diğer kim?
Ayew.
Tolgay vardı.
Orta sahada Topal, Tolgay, Zayt.
Ya şimdi Zayt.
Ki şey maçına da yine öyle çıktı. Bozmadı o üçlüyü yani.
Evet.
Neydi? Rize maçına.
Çok dengesiz bir kadro gözükmüyor. Yani bu oyuncular saha içerisindeyken ufak tefek dokunuşlarla hiç oyuncu değiştirmeden oyun formatınızı da yeniden belirleyebilirsiniz. Ya da oyuna bakış, rakibe bakış şeklinizi değiştirebilirsiniz. Katılıyor musun?
Evet.
Yani çünkü Topal varsa eğer, şimdi şöyle değil.
Anladım demek istediğini.
Mehmet Topal'ın yerine Jailson ya da biraz daha mesela Mehmet Ekici olsa sanki orada yine Zayt'ın çalışkanlığı, Tolga'nın çalışkanlığı, Mehmet Ekici belki orada bir dinamizm yaratıp yine o orta sahayı tutma işini görebilirler gibi geliyor ama zayıf da kalabilir gibi.
Hı hı.
Ama Mehmet Topal varken Mehmet Topal çok defansif bir orta saha oyuncusu olmasına rağmen yine onu biraz yukarıya iterek ve pres gücünden yararlanarak belki yine o dengeyi hem hücum hem defans dengesini koruyabilirsiniz gibi gözüküyor.
Hı hı.
Bu da bir avantaj. Ama işte tabii ki Medipol Başakşehir'in Beşiktaş'tan daha iyi bir takım olduğunu söylememiz lazım. Bunları değerlendirebilecek ve biraz önce altını çizdiğim konu alternatifleri sağlam.
Evet.
Arda tıkanırsa, alan bulursa Elia'yı kullanabilir, Napoleoni'yi kullanabilir, Demba Ba'yı kullanabilir. Orta sahada yani mesela sol bekleri Kuryashov mu?
Hı hı.
Fena değil.
Kudryashov, evet.
Kliş'in yerine oynayan. Beklerini oyun içerisine çok rahat Kayısaray'la ikisini birlikte sokabilir. Ligin en kritik gollerinden birini neydi?
Kudryashov. <laughs> Kudryashov.
Kudryashov attı mesela. Çok da şık bir gol attı işte Antalya'da iki.
Ve beklerini tabii oyuna sokarken özellikle sol bekini hani o gol onun çok net örneklerinden bir tanesi. Şimdi mesela tam Galatasaray'ın tam tersi bir durum oluyor Başakşehir'de. Galatasaray'da ne oluyor? Öndeki oyuncular içeriye giriyor, bekler hücuma giriyor. Buradaysa bekler içeriden, yani forvetle
Açılıyor. Doğru söylüyorsun. Bak o ne biliyor musun?
Santfor'la forvet arasına giriyorlar.
Şu moda şey var ya, şu half space denilen noktaları, yani o şu çok bilimsel bir şeymiş, atom parçalanıyormuş gibi anlatılıyor da aslında tamamen sağ stoperle sağ bek arasındaki top alan paylaşım zafiyetinin rakip tarafından değerlendirilmesi olan şey.
Half space. Aynen. Evet. Faydalanmak. Aynen.
Yani o alanı böyle üçgenle kimisi belirletiyor, kimisi kare çiziyor oraya ve oranın da orayı kullanan tipik oyuncular var. Kim var mesela? Mane var.
Hı hı.
Kim var? Salah var. Kim var? Manchester City'de David Villa var. Chelsea'de Willian var. Yani topla David Silva topla süratli, topu kullanabilecek ve arkadaşlarıyla pas bağlantısı iyi olan zeki oyuncular.
David Silva. Yok yok.
Onları işte bekleriyle yapabiliyor çünkü bekleri zeki bekler.
Aynen. Ve yetenekli.
Medipol Başakşehir'in.
Ya.